Hayırlı akşamlar dostlar. Çok sayıda yeni gelişmeyle karşınızdayız. İran'dan bizi şaşırtmayan görüntüler görmektesiniz. Her zaman Ermenistan'ın yanında olan İran'da bugün sözde Ermeni soykırımı başkent Tahran'da Serkis Kilisesi'nde kutlanıyor. Törene İran Şura Meclisi'nden milletvekilleri de katılım sağlıyor. Yani İran parlamentosundan buraya milletvekillerinin de katıldığını hatırlatalım. Daha öncesinde Karabağ Savaşı sırasında İran Güvenlik Politikası Yüksek Kurulu Başkanı keşke Ermenistan'ı destekleseydik açıklamasını yapmıştı ki zaten desteklemişlerdi. Bu da saçmalık.
ما در جنگ قره‌باغ باید تعارف را کنار می‌گذاشت، حمایت از توازن قدرت ارمنستان را حمایت می‌کردیم. دو، به گواه تاریخ و اسناد معتبر جمهوری فعلی آذربایجان و منطقه قفقاز جنوبی بخشی از سرزمین لبانه ایران افتاده است. Erdoğan که یک تن عامل اجرای سیاست‌های کثیف غرب در منطقه است و دستش به خون هزاران نفر از مردم عراق، سوریه، کردها، ارامنه آغشته شده، مانند اجدادش که دستشان به خون میلیون‌ها آشوری، یونانی، ارمنی آغشته بود و نسل‌کشی آنان در تاریخ روشن است، در هفته گذشته.
Ukrayna ordusuna bağışlanan çok sayıda tank savar ve uçak savar silahının Ukrayna'nın doğusunda Rus güçleri tarafından ele geçirildiği duyuruldu. Stinger'lardan Javelin'lere kadar çok sayıda sistemin Rus ordusuna geçtiği belirtiliyor. Ordumuz tarafından şu paylaşım yapılmış. Birleşmiş Milletler Lübnan Geçici Görev Gücü, kısaca UNIFIL Deniz Görev Kuvveti Komutanı Tuğamiral Andreas Möc'ün görev kuvvetinde bulunan T C G Yıldırım gemimizi ziyaret ettiğini görmektesiniz. Burada ordumuzun tatbikatına ilişkin görüntüler de yayınlanıyor. Suriye Milli Ordusu saflarında yer alan Müşterek Komutanlık Kabinesi yani AZİM bugün şehir merkezlerine ve köylere silah sokmayı yasaklayan bildiri yayınlıyor. Bir diğer haberimiz Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'ne göre Ukrayna'da Rusya savaşırken İran vekilleri bunu istismar ediyor. Özellikle Irak'tan Suriye'de Fırat'ın batısındaki bölgelere İran rejiminin silah ve mühimmat yüklü düzinelerce kamyon getirdiği haberi bugün servis edilmiş. Yine dostlar Irak'ta İran'ın kurduğu terör ordusu olan Haşdi Şabi'nin sözde önemli sav komutanı Ebu Hasan Caferi Anbar'ın öldürüldüğü de duyuruluyor. Kendisinin D A E S teröristleri tarafından pusuya düşürüldüğü haberi paylaşılmış. Yine Suriye'de P K K'nın işgal ettiği bölgelerde protestolar yeniden başlıyor. Protestocular Deyrizor'un batısında yaşam koşullarının iyileştirilmesi için eylem yapıyor. Ne zaman ordumuzun operasyon sinyali olsa buradaki halk da P K K terör örgütüne karşı sokağa iniyor. Oradaki halk da aslında operasyon yapılmasını istiyor tabii ki de. Kimse terör örgütü altında yaşamayı istemez.
Yine bunun dışında dostlar, Suriye İnsan Hakları Gözlemevi kamerasından yeni fotoğraflar paylaşılıyor. Suriye'deki savaştan Hristiyanların ne hikmetse etkilenmediğini görmekteyiz. Özellikle P K K'nın yıktığı, işgal ettiği Haseke kentinde Hristiyanlar Paskalya gününü kutluyor. Hepsinin gayet durumların iyi olduğuna yönelik sık sık haber paylaşıyoruz. Yine dostlar, Pençe Kilit Harekatı ve Barış Pınarı, yani Suriye'de hem Irak'ta hem Suriye'de öldürülen üç P K K'lı terörist için Haseke'de cehenneme uğurlama töreni düzenleniyor. Buradan görüntüleri görmektesiniz. Yine Mali'de kimliği belirsiz kişiler ülkenin silahlı kuvvetlerinin üç ayrı noktasına saldırı düzenliyor. Saldırıda Mali ordusunun Rusya'dan aldığı Mi otuz beş helikopterinin hasara uğradığını da görmekteyiz. Fransa'da ayçiçek yağı kıtlığının sebebi Müslümanlar olarak gösteriliyor. Ülkede en çok izlenen haber kanalı yağ krizi var çünkü Müslümanlar Ramazan ayında çok yemek yapıyor şeklinde bizzat bu cümleyi kullanan haber paylaşmışlar. Bu kadar da saçmalama olmaz. Yine bunun dışında Badeşen'de, Afganistan'da İl Maden Müdürü Mevlevi Abdülfettah'ın aracına bombalı saldırı düzenlendi. Saldırıda Abdülfettah ve korumasının öldüğü belirtilmiş. Ukrayna ordusu Polonya'dan aldığı Warmate kamikaze insansız hava araçlarını kullanmaya başladı. Buradan da bir adet fotoğraf paylaşılmış. Ukrayna demişken dostlar, son durum haritasını görmektesiniz. Öğle saatlerinden bu yana neredeyse Rusya'nın vurmadığı nokta yok. Her tarafta sirenler çalıyor. Rusya sadece doğuyu değil, yine orta kesimleri, hatta batıya yakın kesimleri de vurmuş durumda. Rus ordusunun Harkov bölgesinde Chuiv kentini bombalaması sonucunda ölü ve yaralılar var. Yine Harkov'da sirenler çalıyor. Avusturya Dışişleri Bakanı'ndan açıklamalar geldi. Haziran ayında Ukrayna'nın A B aday statüsüne karşı çıktıklarını duyuruyor. Yemen'e gidiyoruz dostlar. Yemen'de İran destekli Husilerin meşru hükümet tarafından verilen pasaportların onaylanmasını öngören anlaşmaya uymadı. Dolayısıyla başkent Sana'da Uluslararası Sana Havalimanı üzerinden Ürdün'ün başkenti Amman'a bugün başlaması planlanan ilk ticari uçuşun yapılmadığı duyuruldu. Husilere bağlı Sivil Havacılık Genel Heyeti Başkanı Rail Cebel konuya ilişkin basın mensuplarına açıklamalarda bulunuyor. Bunun dışında Irak'a gidiyoruz. Görüntüler Irak'ın Erbil kentinden. Irak Türkmen Cephesi'nin yirmi yedinci kuruluş yıl dönümü dolayısıyla Irak'ta Erbil'de tören düzenleniyor. Irak Türkmen Cephesi Yürütme Kurulu Erbil ofisinden görüntüler görmektesiniz. Türkiye'nin Erbil Başkonsolosu Hakan Karaçay, Irak'ın ayrılıkçı bölücü yönetimi, etnik ve dini oluşumlardan sorumlu bakanı ve I T C Yürütme Kurulu üyesi Aydın Maruf da buraya katılıyor. Türkmen Bakan Maruf burada Anadolu Ajansı muhabirine açıklamalarda bulundu.
bin dokuz yüz doksan beş yirmi dört Nisan'da Erbil'de kuruldu ve o günden bugüne Irak Türkmenlerinin asli temsilcisi olarak siyaset sahnesinde aktif bir şekilde yerini aldı. Biz bugün Irak Türkmen Cephesi Yürütme Kurulu üyesi olan, aynı zamanda I K B Y hükümetinde bölge bakanı olarak görev yapan Aydın Maruf'la bir araya gelerek bugünün anlam ve öneminden dolayı tebriklerimizi sunduk ve başarı dileklerimizi ilettik. Tabii biliyorsunuz Türkiye olarak biz her vesileyle e, Irak Türkmenlerinin Irak'ın e, en büyük üçüncü, I K B'nin ise e, ikinci e, en büyük nüfusunu, etnik grubunu oluşturmaları hasebiyle her alanda layık oldukları ölçüde e, temsil edilmeleri gerektiğini her zaman vurguluyoruz. Bu gerek siyasette olsun, gerek ekonomide olsun, gerek e, sosyal hayatın çeşitli e, kulvarlarında olsun, e, bu e, nüfusun tabii ki temsile yansımasını temenni etmekteyiz. E, ümidimiz, arzumuz tabiatıyla e, Irak Türkmen Cephesi'nin e, çalışmalarının e, neticesi olarak zamanla bu hedefe de ulaşılması olur. Bizler kendilerine başarı diliyoruz. Tebrik ediyoruz tekrar kuruluş yıl dönümlerini.
Tabii bizim Irak Türkmen.